Sence beni neden sevmedi?
Çünkü bu hayatta güneş gibi ısıtanı değil, yıldız gibi kayanı seviyorlar.
Şimdi ben senin sosyal medya videolarını da izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Senden çok
Anlatabiliyor muyum?
O denizdi, ben gökyüzü. Yansımak serbestti, kavuşmak imkansız.
Kelebeğin ömrü bir gündür diyorlar ya. Karnımda senin için asırlardır uçuşan kelebeklerin bundan haberi var mıdır?
Yamaç yazmış. Bakalım Yamaç ne demiş. Neredesin lan amına? Ay arkadaş ne çok sevenimiz varmış ya.
Kim aylarca çekip giden bir adamı beklerken?
Çok seven kadın bekler.
Bir gün beni böyle yana yakıla aramanı çok istiyorum biliyor musun? Ama öyle telefon falan değil ha. Günün en aydınlık saatinde mum ışığıyla Allah'a yalvara yalvara.
Çünkü onu hala çok seviyorum. Hala seviyorum.
Önemli olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam. Bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz.
Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Cesaretin varmış.
Eve ben bakıyorum. Mesela şimdi ben buradan dün akşam TikTok yaptım mesela. 300 lira para aldım. O 300 lirayı çekeceğim. Ve eve yiyecek alacağım.
Kırılmış boğaz.
Uğraşmayın benimle, ben ekmeğimin derdindeyim. Gerçekten hani bunun replikle, caps'le hepsiyle hiçbir alakası yok. Benden uzak dursunlar.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi.
Bak takım tutarız şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız iktidara gelmez. Kız severiz bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsızlar bu ne lan? Bu ne?